Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yepyeni bir kariyere başlıyoruz. Fernando Torres'i yeniden oluşturdum ve oyuncu kariyerine Fernando Torres'le başlıyoruz bugün. Birebir her şeyini yapmaya çalıştım. Sadece yaşını biraz büyüttüm. 2004'lü yaptım. Genç Fernando Torres'le Atletico Madrid'den yeniden başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi hepsini ayarladım. Şimdi geçelim. Efsanevi'de 5 dakikadan oynayacağız. Evet, takım antrenmanda Carrasco, evet Correa, Griezmann,
Okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team.
Simeone geldi. Evet, biz de oradayız.
And give your all, and you will make your case for the upcoming match. Bienvenidos.
Torres, Fernando Torres.
Amigo, it's time.
Evet, Simeone'nin yardımcısı. Aktivitelerde ne varmış bakalım. Takım arkadaşlarına tanış. Sıkı çalışma bugün başlıyor. Aynen. Evet, dostluk maçında Tottenham'a karşı yapacağız galiba ilk maçımızda. İlk 11'de başlayacağımızı zannetmiyorum. Şu aktivitelere de bakalım. Evet, ne yapalım burada? Yatırım yapalım biraz diyeceğim ama paramız yetmiyor şu anda. O yüzden biz şu anda otobüs seyahatine sponsor olalım. Evet, ilk maçımızda Atletico Madrid Tottenham karşısında 1-0 gerideyiz. Kulusevski atmış ilk golü. 83'te Carrasco'nun yerine sol açığa giriyoruz.
Evet. Carrasco çıkıyor. El Nino, Fernando Torres giriyor. Sola çıktıyız. Aslında forvetiz ama Simeone bir sola çalmış. Evet. Molina. Elmi. Evet eli. Molina'nın eline çarpmış. Bir orta geldi. Top istedik. Top sekmedi bize. Evet, Depay. Griezmann. Griezmann'ı sal önümüze. Evet, aldık topu. Şimdi tekrar isteyebiliriz. Bindir aşağıdan. Evet. Bir orta gelir mi? Dışarı çıktım. Ama pas istememiştim ama bana attı. Bissouma. Richarlison. Perisic. Ivan Perisic. Şimdi top tekrar bizde. Fernando Torres attı topu. Güzel pas ama kontrol edemiyorlar ya. Griezmann. Griezmann. Griezmann gel, gel ortaya. El Nino. El Nino. İndirin çocuklar, indirin. Top bizde olması lazım. Hayır. Tottenham'a verdi. Romero vurdu. İndir Correa. İndiremedi. Evet, Torres rakibin üzerine gidiyor. Torres bir ara pası at. Griezmann vur. Griezmann. Antonio Griezmann attı. Son dakikada. Biz de asistin asistini yaptık. Kilit pası atan oyuncu olduk. Asist yapamadık ama kilit pas attık. Evet, stat yıkılıyor. Sezon öncesi turnuvada evet. El Nino attı. Correa. Griezmann çok sert vurdu. Lloris topu ağlara gidince anca zıplayabildi. Evet, hadi bir gol daha gelir mi? Haydi Perisic. Bentancur, Perisic. Dikkat edin. Richarlison bir şut, Oblak. Şimdi topu istedik. Git Griezmann'ı yolladık. Griezmann. Griezmann pasımız kötü. Hadi indirin tekrar, ben Griezmann'a gol attıracağım bir tane. İndir, indir. Harry Kane'e vurdurma. Biz de gidelim defansımıza yardım ederken onlar gol atacak. Evet, Oblak. Oblak'tan topu istedim.
Ya Correa. Sıvıyorsun adeta ya. Sıvadın sıvadın. At bizi, at bizi, at aşağı. Aynen Torres. Torres gitti. Korner ya. Daha iyi olmadığımız için reaksiyonlarımız da geç algılıyor. Torres. Fernando Torres. Ah be, o vuruşta bir gol atabilsek. Voleyde bir golümüzü atabilsek. <laughs> İlk maç 0-1-1 pardon. Berabere bitti. 83'te girdik oyuna. Evet, orada Griezmann bayağı bir ne varsa abanmış. Evet, eksi 25 yedik. Rezerv takıma düşebiliriz. Düştük galiba rezerv takıma ya. Bayern Münih'le hiç yokuz maçta. Neyse, hızlı simüle edelim. Yenildik mi? Evet. Tel atmış Griezmann. Bizim Cardo Griezmann biz olmayınca gol atamamış. Devam edelim. Bu kimmiş? Sydney. Bu maçı da al bizi var hocam. Kaçta girdik? 75'te. Sağ kanat olarak giriyoruz. Biz forvetiz abi. Çıkar şu Kore'ye, bizi al ya. Neyse, devam. Fernando Torres. Ne istiyor bizden? 6.5 %30. Şuraya koyalım bari. Oblak. Bunlarla da beraber kalmayız herhalde ya. Koke, Kondogbia. Ya. Atacağım pası da. Al, gol yedik. Oblak. Şimdi Torres. At bizi, at tekrar. Torres oynadı. Gel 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 gel. Heh, aynen. Abi bak, ben şimdi sağ açığa gideceğim.
Abi yok ya. Kondogbia at topu. Kondogbia'dan aldık. Git. Kore'ye git. Yani bekimizi bindirdik işte böyle. Molina gitti. Ya Korea. Neyse top kazandık. Arka direğe. Carrasco'ya bir orta, bir şut. Abi böyle oynayın işte ya. Forvet adamım, ben daha iyi orta açıyorum sizden. Vur. Öyle bir kafa vuruşum var ya. At oyna. Abi. Elimize mi çarptı? Aynen. Kapat önünü, kapat önünü. Kapatın, kapatın, hadi hata çıkalım ya. Abi hadi Carrasco. Kes arka direğe Carrasco. Ah be. Bir şut direkt. Direkt. Abi bu ne? İddia bahis şey mi var burada? İddia şikesi mi var ya? Bunlarla bir beraber kalamayız. At top, at top bize. Bindir. Molina git. Vur Griezmann. Griezmann. Griezmann atıyor yine. Antonio Griezmann. Şikeyi kırdık. Bizim başkan şike yapmış galiba maça. Alamıyorduk neredeyse ya. Salak salak pas atıyorlar birbirlerine. Caceres. Cabardo. Git Griezmann. Git Cardo. Ben senin önüne atacağım. El. Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel be. Sen tekrar. Ha bak Carrasco'yu bulduk şimdi içeride. Ben de içeri gideyim. Torres. Ha onlardan çıkması lazım. Hoca korneri vermedi. İndir kanki. İndiremedi. El Nino. El Nino basıyor. Yürekten oynadık, yürekten. Bizim aslında forveti geçsek biz. Şekil şukur goller atarız da. Yap.
Bakalım bu maçta hoca bizi alacak mı? Yine sol açıkta oynuyoruz. Sol açıkta Carrasco'nun yerine girdik oyuna. Ve basalım bakalım ne yapacağız bu maç. Evet. Carrasco çıkıyor 9 numaralı formasıyla. El Nino Fernando Torres oyunda. En az bir gol veya asist yap. İnşallah hocam. Morales. Morales attı. Diaby. Diaby hiçbir şey yok. Devam. Hadi kontratak. Fernando Torres geliyor. Torres. Torres. Al. Hadi Correa. Correa. Vur topa. Ya yapmayın ya. Yapmayın ya. Yanlışlıkla X'e bastım. Correa. Lan dua et Correa, daha gencim. Tecrübeli olsaydım seni soyunma odasında pataklardım. Bomboşsun. Vur işte oradan ya. Seksin yeter ki sen vur. Şekil şukur pas şey yapıyorsun ya. Aynen. Bak şimdi gol yiyeceğiz. Correa'ya bir küfür edeceğim. Neyse Oblak aldı. Oblak. Gel kanki sen benden doğru başlat. Aynen. Reguilon. Bak gel ha. Bak üçgeni kurduk. Ah, stoper atalım. Kimpembe'yi almışız. Vay iyi, iyi transfer. Correa. Pino. Kapın be kapın. Ben biraz daha neyse. Forvet tarzı oynayacağım. İçeri sokulacağım biraz daha. Oblak tuttu da. Küfür edeceğim şimdi ya. Gol. Ya şu Correa harbi benim sinirlerimi bozdu ya. Hadi kapalım da atalım bir tane gol ya. Daha Liverpool yapacağız, Chelsea yapacağız derken Diaby. Al işte atamayan atarlar. Diaby attı golü. Hiç izlemeyeceğim şeyi, devamını. At bana. El Nino. El Nino. Griezmann. Hadi Griezmann. Bu takım sende ikimiz sırtlarız Griezmann. Yapma Torres be. Yapma be.
Evet, Morales. Morales gidiyor. Morales. Diaby. Leverkusen'den gelmiş bir de Diaby. Oblak. Gel gel kanka, oyna bize. Hadi Torres. Torres gitti. Haydi Torres. Al tekrar Correa. Vur. Vur. Yok. El mi? Evet, el el. Doğru karar. Neyse, biraz taraflı spiker gibi olduk ama doğru karar olması lazım. Kim vuracak topa? Bizim Cardo Griezmann vuruyor. Takımda kankimiz Griezmann. Griezmann! Reina'yı ters köşeye yatırdı Griezmann. Evet. Tam çok sevinmeyin. Yememiz lazım zaten. Beraber kaldık diye adamına seviniyoruz ya. Neyse şu penaltıyı izleyelim. Güzel attı ya. Reina'yı terse yatırdı Griezmann. Hadi bir gol daha derken maç bitti. Maç kötü oynadık galiba ya. Barcelona 3-1 yenmiş Bilbao'yu. Evet, maç kötü aslında, çok iyi oynamadık ama bir tane görev yapmışız. Evet, bakalım kimle yapıyoruz? Osasuna. Rahat yenmemiz lazım. Bu sefer forvetiz galiba. Bakalım bir. Neyse, ben ona şeyden bakarım şimdi. Oyun planından. El Nino. Osasuna. Kim çıktı? Depay çıktı. El Nino forma yakışmış. Kaleyi bulan 2 şut çek diyor. Çekeriz herhalde. 3 şut çekeriz. Bakalım nerede oynuyoruz. Abi ben kendi pozisyonuma bakmak istiyorum ya. Neyse, forvet izliyor herhalde ya. Bir orta geldi. Reguilon. Abde çıktı. Şimdi Fernando Torres uzaklaştırdı topu. Hadi çıkalım çocuklar. Ne oldu?
Kondogbia. El Nino. El Nino top istedi, aldı. Correa. Correa. Bak ben güzel oynuyorum. Bencil değilim. Ama saçma yerlere top atıyorsunuz ya. Bak Osasuna'dan adam ne güzel bıraktı savunmanın arkasına uzun topu. Kimpembe. Hermoso. Koke. Kondogbia. Kondogbia. Bak Cardo'dan aldık da topu. Bizim şey yavaş da ya. Ah. Lan Correa'ya kızıyorum da. Griezmann falan şimdi sövüyordur bana. Daha genciz biz de, kendimizi ispatlayamadık. Griezmann, Cardo git. Derken Correa'yı bulabileceğiz mi? Bulamadık ya. Keşke Griezmann atsaydık. Neyse savunmaya biraz yardıma gidelim. Budimir. Ruben Garcia. Bir şut. Atma onu, atma onu. Reguilon. Griezmann. Kondogbia. El Nino. El Nino. El Nino al topu. Ya Griezmann sen bari yapma be. Gerçi pas geçmeyecek zannettim ben de. Sen yapay zekasın. Senin ona algılaman gerekiyor ya. Juan Cruz. Attı Ruben Garcia. Ruben Garcia. Budimir. Döndürme Budimir'e, hiçbir şey yok. Budimir atma kendini. Llorente. Ya şu topları biz niye atamıyoruz ya? Budimir. Döndürmeyin Moi Gomez'i. Ha vur. Oblak al şu topu ya. Ne oldu? Ed mi? Yazıklar olsun ya. Oblak da tutamadı topu. Vallahi yazıklar olsun ya. Şimdi El Nino. El Nino attı. Oyna bize tekrar. Griezmann, Cardo al. İndir. Bana indir be. Bana indirse ben vuracağım be.
Ya Griezmann. Bu takım niye böyle ya? Bu takım niye böyle abi? Simeone'cim bunları hiç forvet oynatmamış zamanında. Hücuma çıkarmamış. Biz ataktayken eller ayaklarına karışıyor hemen. Yeni pozisyon santrafor. Ben beklerim abi burada. Ya oğlum ben yukarı koş atıyorum. Sen adamın önüne atıyorsun topu ya. Vuracağım ya. Vuracağım kaleye. Ruben Garcia. Juan Cruz. Kike. O Hermoso güzel müdahale. Harika aldık. Torres. Fernando Torres. Bir plase Fernando Torres. Harika getirdik topu ya. Basalım, orada baskı var. Hadi geri dönelim. Bu sefer bize döneceğiz mecbur. At bana. Correa. Ya Correa ya. Correa ya. Ne saçma bir adamsın Correa. Aldı. Fernando Torres. Hadi bir orta. Oblak, maç bitti. Maalesef maç bitti burada. Evet, Fernando Torres ekranlarda. Saçma bir mağlubiyet oldu ya. Abi biz Barcelona Real Madrid'de kafa tutacağız. Güzel transfer de yapmışlar. Kimpembe'yi almışlar stopere. Ama gel gör Correa'yı istemiyorum takımda ya. Gitsin abi Correa. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalın gelişmesi açısından bunlar çok önemli. Herkese güle güle.